YouTube kanalımda detaylı incelemesini yaptığım bu akıllı saat hem sim kart desteğiyle hem de Android işletim sistemiyle geliyor. Gelin detaylarına yakından bakalım. Kutu içeriğinde bir manyetik şarj kablosu, bir kullanma kılavuzu ve son olarak saatin kendisi bizleri karşılıyor. Yan tarafında iki adet kullanıma uygun tuş görüyoruz. Burada bir kamera var. Burada saatin mikrofonu bulunuyor. Sol tarafında ise sim kart tepsisini görebiliyoruz. Arka tarafında saatin sensörleri yer alıyor. Denetim merkezi üzerinden çeşitli ayarları kontrol edebiliyorsunuz. Wi-Fi bağlantısı, Bluetooth bağlantısı ya da hücresel verinizi buradan aktif edebilirsiniz. Ayrıca saatin ayarlar kısmına giriş yaptığınızda ağ ve internet diyerek buradaki hotspot bağlantısını açtığınızda başka cihazlara internet paylaşabiliyorsunuz. Bunun için sim kart takıp hücresel verinizi açmanız gerekiyor. Menüye giriş yaptığınızda ise uygulamalar bu şekilde. İçerisinde hem Android işletim sistemiyle çalışan uygulamalar var hem de saatin kendi ayarları bulunuyor. Bu şekilde saatinizi özelleştirebilirsiniz ve gördüğünüz gibi Play Store üzerinden farklı uygulamalar indirerek saatiniz üzerinde kullanabilirsiniz. Sim kartınızı taktığınızda arama yapabilir, çağrı cevaplayabiliyorsunuz. Sosyal medya hesaplarınızın tamamını saate bağlayarak uygulama kullanabilirsiniz. 32 GB'lık dahili depolaması bulunuyor. Saatin bilekte duruşu ise bu şekilde. Tüm detaylarını YouTube kanalımda paylaştığım uzun videoda anlattığım bu tarz içerikleri kaçırmamak için takip etmeyi ve beğenmeyi unutmayın.